Burası Gürpınar. Şurada karşımda duran eee bir markete geldim. Bugün iki bin yirmi dört yılı. İstanbul'un en güzel semtlerinden biri burası arkadaşlar. Gürpınar. Cennet gibi her taraf. Her taraf daha yeşildi ama şimdi biliyorsunuz betonlaşıyoruz. Yani yeşili, yeşili yok ediyoruz, betonlaşıyoruz. Yani etrafta gördüğümüz yeşillikler on yıl sonra göremeyeceksiniz. Gerçekten İstanbul sıkılan insanlar ve İstanbul'u terk edemeyen insanların kaçtığı, gittiği, yaz ayları bile serin olan semt olarak Gürpınar. Gördüğünüz gibi köşe başı köşe başında her tarafta bir inşaat. Şu anda da burada on on iki kata kadar da izin veriyorlar. Şu binaların birçoğu da yirmi beş otuz yıllık binalar. Eskiden insanlar buraya yazlık olarak geliyordu. Yazlık diye geliyordu ama şimdi İstanbul'un stresinden kaçmak için ev alıp burada yaşıyorlar, burada oturuyorlar, işine gücüne buradan gidip gidiyorlar. Yani İstanbul'u terk edemeyen insanların yaşadığı yer. Beylik Pazarı ücretsiz. Şöyle bir şey çıkıyor. Beylik Pazarı ücretsiz, müşteri servisi var. Pazara servis bile var. Karşıda A yüz bir var. A yüz birde bir uğrayacağım. Oradan BİM'e gideceğim.
Müsait değil.
Şurada karşıda Kaya Oteli'ni görüyorsunuz. Ben e, bu Kaya firmasının Kıbrıs'ta, Kaya Artemis'te çalıştığım, kat şefi yaptığım otel. Aynı firma. Ben e, Kıbrıs'ta e, Kasım ayında çıkış verdiklerinde bana dediler ki Türkiye'deki otellerimizden birine gönderelim. Bu e, şeydeki Bolu'daki e, kayak merkezine göndermelerini istediler. Ve orada ve orada e, benden üç dört ay çalışmamı istediler. Kış sezonunu orada geçirmemi istediler. E, ve ka- tavsiye mektubuyla housekeeper'la irtibata geçip beni Kıbrıs'a çıkışımı verdiler ve Türkiye'ye geldim. Bolu'ya gittim. Ee, Bolu'ya gittiğimde dört aylık bir sezon ve asgari ücrete çalışacağımı söylediler. Kabul etmedim. Aynı günü binerek Mersin'e gittim. Ve ben ondan sonra özel güvenlik kurslarına gittim. Özel güvenlik kurslarından sonra özel güvenlik olarak on yıl çalıştım. Sigortamı tamamladım ve emekli oldum. Şu karşıdaki görülen e, bu otel Kaya Artemis olan, Kıbrıs'taki Kaya Artemis'in aynı firma. Anlem de aynı, firma da aynı. Bunların Türkiye'de, İstanbul'da, e, Bolu'da ve e, Antalya ve Alanya'da oteller olduğunu biliyorum. Ben asgari ücretle çalışmamı istediğimde kabul etmedim. Ve aynı günü Mersin'e geri gittim.
Burası da Beykent metrobüs istasyonu. Karşıda görülen şu kule gibi gördüğünüz yer U Y A P fuar alanı. Burası Bağcılar ilk başlangıç veya son istasyonu. Kabataş iki dakika diyor. Geldim, muhtemelen de iki dakika bekleme süresi. Bir dakika engel.
Sayın yolcularımız, Bağcılar bu yöndeki son istasyonumuzdur. Dear passengers, Bağcılar is the terminal station.
Burası Bağcılar Meydanı. Metro ile gelirseniz M bir B ile şöyle asansörle, muhtemelen asansörle meydana geleceksiniz. Geldiğiniz zaman karşı caddeye sağdaki ve soldaki asansörü kullanarak merdiven, e, meydana gelirseniz camiyi göreceksiniz. Caminin sağ tarafındaki caddeyi kullanarak yüz yüz elli metre ileride T bir tramvayı.
Sultanahmet Meydanı, Topkapı, Kapalı Çarşı, Sirkeci, Eminönü, Kabataş'a giden T bir olarak adlandırılan tramvay, Bağcılar ilk istasyonu, caminin sağ tarafındaki yolu takip ederek yüz yüz elli metre aşağıdaymış. Burası Bağcılar.
This train non-stop via